Olarak ya ben bir dükkan kiralayacağım, dükkan sahibi beni kandırmaz. Ben ticaret yapacağım, ya ben gözü kapalı girerim. Hiç araba alacağız, basit bir araba. Ya ben araba alacağım, ben arkadaşım Müslüman adam, Müslümandan araba alacağım. Ekspere falan gerek yok. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen adamdan, Müslümandan zarar gelmez. Kardeşim gözü kapalı, arabayı getir kapının önüne koy. Müslümandan Müslümana zarar gelmez. Bak tanıma, tanıdığımız bir tanımadığımızı demiyorum. Şu camide omuz omuza namaz kıldığımız Müslümanlar olarak kardeşim benim kardeşimsin, senden zarar gelmez. Onu bunu boş ver. Sen arabayı getir kapının önüne koy. Ben senden bir şey istemiyorum. Git paranı da I B A N'ına attım. Gel falanca noterde de helalleşelim diyebilecek kadar şu camide olan cemaatin iki tane birbirine güveni var mı? Basit ya. Boş ver tanımadığımızı. Baba ile oğul araba birbirine sattığı zaman baba ile oğul, oğlu yetiştiren kim? Baba. Oğluna araba satıyor. Onu yetiştiren babaya oğlu araba satıyor. Ne yapması lazım? Oğlum sen benim oğlumsun. Baba sen benim babamsın. Sen bana kazık atmasın. Ama bugün mahkemelerde babayla oğlunun davası var. Sen hangi İslam'dan, hangi Müslümanlıktan, hangi dinden bahsediyorsun? Müslümanlığın olduğu sistemde İslam muzaffer olur. İslam muzafferde ise Müslümanlıktan bahsetme şansımız yoktur bizim. Önce İslam, önce İslam'a dönmeyi nasip eylesin. Bak da omuz omuza camide, omuz omuza namaz kıldığımız zaman, omuz omuza namaz kıldığımız Müslümana güvenimiz yok. Rabbim güvenmeyi nasip eylesin. Daha acı bir şekilde değil. Cemaatin arasında bir cemaat olarak konuşayım. Aynı zamanda başka bir caminin mesela şeyde, derneği de olarak. Ne yapıyoruz? Cuma günleri bir emir gelir. Falanca yere toplanacak para. Ne yapması lazım? Cemaatin güvenmesi lazım. En çok konuşulan şey, ben camiye para atmıyorum, güvenmiyorum diyor muyuz, demiyor muyuz? Bunu diyoruz değil mi? Bak imam cemaate güvenmiyor, cemaat imama güvenmiyor. İbadet yaptığımız camide güven ortamı yok. Okula çocuğumuzu veriyoruz. Allah cümle evlatlarımıza hayırlı ilimler nasip eylesin inşallah. Öğretmen dese ki ya bir top kağıt getirin de hani okula yardım. Ne diyoruz? Herkes bir top getirse bu kağıtlar neredeler? Bunlar satıyor mular? Bak eğitimde güvensizlik. Dini alanda güvensizlik. Doktora elini verme, kolunu alamazsın. Sağlıkta güvensizlik. Adalete gidiyoruz, güvenemiyoruz. Bakın.